Buradan Marmara'ya doğru gelirsek e, şöyle söyleyelim, e, farklı e, kanalları da takip etmeye çalışıyorum. E, farklı hocalarımızın da ifadeleri oluyor. Yani İTÜ ekibinin yabancılarla yaptığı, Fransızlarla yaptığı çok değerli çalışmalar var. Ben de bu arada lisans eğitimi İTÜ'de aldım. Hani bazen <laughs> Celal Hocam ve <laughs> e, bazı hocalarımız İTÜ şövenistliği yapıyor diyeyim, biraz espri katayım ama ben de lisansım oradan, yüksek lisans doktora Boğaziçi. E, sonuç itibariyle Marmara'da çok önemli çalışmalar yapıldı tabii, deniz çalışmaları. Kandilli olarak da aslında öncelikle e, Celal Hocam çok iyi bilir. Deniz tabanı sismometreleri e, fiber kablolarla, fiber optik kablolarla Marmara Denizi dibine e, yerleştirildi.
Yerleştirildi.
Fakat maalesef bunlara çok fazla sağlıklı biz bakamadık. Sebebi de fiber optik kablolar yerleştiriliyor ama bunu söylediğimiz zaman da bazen balıkçı e, federasyonları böyle isyan ettiler. E, trolle avlanmaktan diyelim ya da yabancı e, gemilerin e, çapa atmasıyla o maalesef fiber optik kablolar çalışmamaya başladı. Böyle başlayan bir e, şeyimiz var, serüvenimiz var iki bin onlarda. E, daha sonrasında da bir Türk-Japon projesiyle bizim beş yıllık bir projeyle Marmara Denizi'ni hem deniz tabanı sismometreleri on iki tane, bunlar fakat farklı sistemde pop-up sistemler, yukarıdan bırakıyorsunuz, deniz tabanına indiriyorsunuz. E, belirli bir süre orada offline çalışıyor, yani kayıt online olarak siz veri alamıyorsunuz. Veriyi içine kaydediyor. Daha sonra gidip o verileri alıyorsunuz, analiz ediyorsunuz. E, ekstensometrelerle deniz tabanındaki bu açılmaları hesaplayabiliyorsunuz. Ee, yine deniz tabanı manyetometreleriyle farklı gözlemler yapabiliyorsunuz. Bu tarzda bir çalışma gerçekleştirdik. beş sene süren bir çalışma. E, farklı çalışma paketleri vardı. E, şunu öğrendik biz. Yani bu aslında bu söylediklerim biraz daha fazla hani genel olarak seyircileri ne kadar ilgilendirir bilmiyorum ama şunu söylemek istiyoruz. Marmara Denizi'nin amiyane tabirle röntgenini çekmiş durumdayız. Nedir? O atmış olduğunuz deniz tabanı sismometrelerini diyelim ki bir yıl fayın bir parçasında batı ucunda çalıştırıyoruz. Sonra orta segmente getiriyoruz. Sonra adalar segmentine taşıyoruz. Dolayısıyla bu faydaki e, fayın özelliklerini, tek parça mı, kaç parça olduğunu, iki parça mı, üç parça mı olduğunu net olarak biz bunun gözlemlemiş olduk. Fayın hangi derinliklerde, hangi parçanın hangi derinliklerde deprem ürettiğini, hangi fayın hangi parçasının daha sismik olarak aktif, kiminin aktif olmadığını, biraz önce hocanın söylediği gibi e, bir kayma hareketi mi, Türkçesini nasıl söyleyeyim hocam, yardımcı olun.
Vallahi sürüklenme diyoruz buna.
E,
Creepy demek istiyorsan sürüklenme diyoruz.
diyoruz, heh, denme diyebiliriz.
Çünkü oturmuş bir terminolojimiz yok buna.
Yok. Yani mesela creep yapması demek iyi bir şey. Yani hani e, biraz bizi rahatlatabilen bir şey. Dolayısıyla bu tarz şeyleri e,
Krip yapması neden bizi rahatlatan bir şey?
Çünkü takılmadan fay kayıyor gidiyor demek. Depremi ne yapar? Takılırsa yapar.
Hı.
Takılır, orada gerilme birikir, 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 tak diye kırar, deprem olur.
Bu iyi haber mi?
e,
Bu kötü haber.
Hı. Hayır ama
İyi haber kripin olması.
iyi oluyor diyor.
Evet, işte krip oluyor, hayır krip oluyor demiyor.
olması haber.
Kripin olması iyi haber diyor. Yani krip olduğunu tespit edersen iyi haber.
Şöyle, e, şöyle
Krip olduğunu tespit ettik mi etmedik mi Haluk Hocam?
hocam farklı, üç farklı segmenti var. Segmentlerden işte e, şimdi çok spekülatif olmasın. Ee, biraz önce ifade ettiği gibi bizim yine arkadaşlarımızın farklı Kandilli'den başka bir grubun yaptığı çalışma da vardı. Fransızların yaptığı çalışmalar, Kramer'in yaptığı çalışmalar falan var. Yani Marmara Denizi'nde bazı bir segmentin krip yaptığı yönünde de şeyler var, bilgiler var. Bizim de bulgularımız var. Bununla ilgili çok size detay vermek istemiyorum. Bununla ilgili e, Celal Hoca'nın söylediği gibi referans olmak için e, şeylere, yayınlara bakmak lazım. Bizim de hem hocalarımızın, arkadaşlarımızın gizli...
Fakat şunu söyleyebiliriz Haluk. Marmara Denizi bugün dünyanın en iyi bilinen iç denizidir.
Buyurun hocam. Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Yani bunu o tevazu içerisinde anlatmıyor bazı şeyleri Haluk. Ben tamamlıyorum onun için. <laughs>
Marmara Denizi'nin bu kadar iyi bilinen bir deniz olması bizim için günün birinde depreme dair bir ön haber alabilme şansını doğuracak mı?
Hayır, o mevzu bahis değil. Bu şunu doğurur. Depreme karşı deprem olmadan nasıl tedbir alırsın? O konuda bir fikir verir. Çünkü ne büyüklükte deprem üretir, nerede üretir, ne şekilde bir deprem üretir. Mesela normal faylı depremler var Çınarcık açıklarında. Değil mi? İstanbul'u yıkan bin sekiz yüz doksan dört depremi bunlardan bir tanesidir. Bütün bunları öğreniriz. Fakat artık biz Marmara'yı o kadar iyi biliyoruz ki, Haluk biraz önce güzel bir laf etti. Artık iş yöneticilere kaldı dedi.
Hocam artık mı kaldı? yirmi beş senedir kaldı. doksan dokuzdan beri aynı şeyi söylüyoruz.
Tabii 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 yani. Ben de onu söylüyorum. Artık yönetici, yani bize ikide bir de aynı şeyi soruyorlar. Haluk dedi ya, ha babam çıkıp ikide bir de aynı şeyleri söylüyoruz dedi. Doğru. Fakat şimdi bizim ihtiyacımız olan bu ara sınıftır. Yani bizlerin ürettiklerini alıp politikacıya anlatacak bilimsel bir altyapıya sahip fakat aynı zamanda politik dili konuşabilen adamlar lazım. Ama politikacının da bunları dinleyecek feraseti göstermesi lazım.
Ee, yani ben izninizle bir şey söylemek istiyorum. Aslında afet ve deprem konusu genel olarak afet de yani siyaset üstü konular olması gerekiyor. Ve alın Ve alınan kararların hangi iktidar gelirse gelsin aynı doğrultuda e, değişmeden, yön değiştirmeden ve herkese eşit olarak uygulanması gerekiyor.
Evet, aynen öyle.
Yani e, seni beni yok.
Aynen öyle.
Yani e, bir de e, dediğim gibi doğrultunun değişmeden gitmesi lazım. Kuzeye doğru gidiyorsanız bir iki derece şaşabilirsiniz ama mesela kuzeye giderken bir anda güneye dönmek gibi bir e, yine, e, Celal Hoca gibi, Celal Hoca hep söylüyor, nezaket çerçevesinde anlatalım.
<laughs> Aptallık yapmamak lazım.
E, farklı e, doğrultulara gitmemek gerekiyor. Dediğimiz gibi yani e, kişilere şöyle söyleyeyim, hani kurumlarda kişiler değişince stratejilerin değişmemesi lazım.
Haluk Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
E, ben teşekkür ediyorum.
Size de kolaylıklar diliyoruz.
Yani e,
Alo, alo biz ve ekibine, bütün Kandilli ekibine hakikaten milletçe çok şey borçluyuz.
Kandilli gerçekten öyleyiz.
Teşekkür etmek lazım. Bir de cömertlikleri. Yani dediğim gibi ben bugüne kadar bir veriye ihtiyacım olsun da Kandilli aa bunu vermeyiz desin. Böyle bir şey olmamıştı.
Ya Kandilli Rasathanesi hakikaten Türkiye'de bilimin, bilim insanının olduğu ve hepimizin güvendiği bir yer. Yani nazardan saklasın diyelim Allah çünkü.
E başındaki adam İTÜ'de yetişmiş kardeşim.
Hocam yine kendimize Boğaz içinden.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz Haluk Hocam.
peki. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar diyorum.
Ee, bilmiyorum ben böyle pat diye de kapatmak istemem.
Afetsiz günler diliyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa çünkü Kandilli'de de yedi yirmi dört çalışılıyor. Hele şu anda yani ülkenin teyakkuzda olan kurumlarından bir tanesisiniz siz de. Bütün Türkiye sizin ne söyleyeceğinize bakıyor. Yani bitirirken son sözü sizin bölümünüzde size vereyim isterseniz.
E, ben e, öncelikle sizlere, e, Celal Hocama ve bu konuya emek veren e, herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki ekip arkadaşlarıma, işin mutfağında olan arkadaşlarıma daha çok e, teşekkürlerimi sunuyorum. Afetsiz günler ya da afete hazır olduğumuz günlerin özlemiyle saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Haluk Özener, Kandilli Rasathanesi Müdürü Profesör Doktor çok teşekkür ederiz. Az önce konuşma katıldığınız için.